Yiyorum bir kilo döner.
Yok ya. Bugün ama şey yedim. Dün yayından sonra iki tane kruvasanlı sandviç yedim. Hani sayılıyorsa. Yatmadan önce.
Yatmadan önce.
Yatmadan önce sabah işte.
Oy ustam. Cila cila. Yatmadan önce cila mideye.
Bir tane kruvasan sandviç patlattım. Fena değildi. NT Soraka. NT. Bir iki level olup canımı doldur lan böyle vur.
Kepaze olduk abi. Bu ne sonra kabul yanımızda.
Canımı doldur. Bir anda double kill almamız peki. Aa şeyi varmış lan. Hadi. Nice. Oynadık buraya. Son anda. Fight gelecek. Öldük mü? Burayı da pushlamak lazım da Fiddle falan da gelebilir ya. Bir can bas bakalım bana. Ölür müyüz? Okey gibi ya. Kafi. <clears throat> Soraka ne yaptı peki? Ya oğlum orada senin işin ne ya? Orada işin yok senin yani. Orada işin yok ki. O wave bize pushluyor oğlum.
Milyonları kesiyordu ya gözüme.
Yani ama yok minyon da ölmüyor ki. Hiçbir şey olmuyor orada yani. Ne diye oraya gidip ölüyorsun, cine kill veriyorsun. Aa. Olmaz ki öyle ama ya. Sorakacığım. Muz. Aynen öyle. Aynen öyle. Ef ya.
Peki Soraka'nın muzu var mı abi? In game.
Muzu ben Soraka'ya atacağım şimdi ya. Fiddle ne oluyor oğlum orada? Yine bir türlü pişirdik orayı ya. Flash'e gerek var mıydı? Emin değilim.
An enemy has been slain.
Helal oğlum Sylas. Teletabi. Eskiden Teletabi vardı ya. Ne oldu onlar? Öldü mü onlar?
Bu arada ben TRTB'ye yetiştim.
Öldü mü onlar? Ne oldu?
Bugün nezih insanlar gelmiş.
An enemy has been
Her gün değişiyor ya. Durumsal.
Bu Pyke'ı kim yarattı ya? Oğlum Soraka çok iyi lan. Soraka senin o toynaklarını yiyeyim.
Oo.
Yemez miydin?
Yok ya.
Oğlum baksana adam ne güzel oynadı ama. Hı? Abi seni hayatta tatmin eden şey ne? Dive atmak. Yakaladık mı? Hareket hızlarını hesaplayalım. O adam niye o kadar hızlı? Botu var. Ve çek. Öldüreyim ben de. Biri mi geliyor lan? Ya. Fiddle geliyor galiba. Dive'ladık mı?
Flashladık, dive'ladık, kestik.
Ama Fiddle <clears throat> 6 olmamıştır.
Fiddle geldiyse hak etmiştir abi kill'i yani. Sen dive'ını at.
Bari şu çocuğu kurtaralım. Execute oldu. Oğlum olaya bak lan. Shorts muydu burası acaba? What the fuck? Oha.
Nautilus sanmıyorum ki artık sürpriz.
Yok gelme. Yani yanıma geleceksen gel de sonra karşıya gelince ben sinirleniyorum biraz.
Ama sende öyle bir şey var, banlıyorsun. Bir şey banı geliyor, snipe banı. <clears throat> Arena'da da var aynısı.
Nasıl yani?
Birinci olan da banlıyorsun ya arenada.
Tabii. Niye ben niye gelip şey yapayım ki öyle bir? Interen'le Çireş'i gitmiş.
Senle
Pike, pardon Taric Rammus oynuyor abi arenada. Ben bu adamı banlamayayım.
birinci oldular mı peki o komboyla?
Birinci mi? Ya beni birinci falan oldular evet. Bayağı güçlüydü combo.
Diğer seni aşağı da atmıştı abi. O adamla senin yolun nasıl kesişti?
Burada Soraka bir tık zayıf oynadı ya. Yok buradaki Soraka performansını beğenmedim.
Geziyor.
Gezgin çizmesi almış IRL.
Sarı çizmeli Kürdü Aga'yı hatırlıyor musun abi?
<laughs> Abi Beşiktaşlı mısın? Lay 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 lay. Peki bütün zenginlerin Fenerbahçeli olması niye öyle? Mesela Beşiktaşlı zengin var mı deseler ben sayamam. Ama herkes Fenerbahçeli.
Fenerbahçe'de para var ya.
Acun'u var, şeyi var. Muz gel oğlum. Muz adam.
Our task.
Silence'ın yok mu Muz? Bir can ya. Ne yapıyoruz? Kuleyi alalım. Kulemi gold'umu çalma. Burada bir wave daha pushlayacağız galiba. Bir kill daha alsak item bitse uf çok iyi olur. Fiddle topta oynarız. Jhin'in 58 CS'i var. Hay oğlum adam her yere şey atmış ya adam. Trap koymadığı yer yok ha.
Çiçek böcek atmış, çiçek böcek.
Çiçek atmış, böcek atıyor, çiçek atıyor. Muz ne yaptın? Ha? Helal lan Muz. Aa o ne yapıyor? Allah ne yapıyorsunuz lan?
Sylas ne yapıyor ya?
Sylas. Bu arada feci word oldu benim için ya. Öleceksin oğlum. Dingoro. Dingorito. Base atacağım.
Dango. Tanımıyorum ki sesinden neydi yapayım.
Stance oynuyormuş. Iiii. Stance AD. Stance.
Stansfield.
Iiii.
Peki abi, samimi soru. Revanş Lig TCL'de oynar mı mesela?
Yani çalışsa tryhard, GML'e falan çıksa oynar. Yani çıkabilirdi. O yayında dediklerimi diyorsan şey yayın olduğu için değil, harbiden öyle yani. Yalan söylemedim. Oğlum adam sonuçta zamanında TCL'in çok da abartmayayım hadi top 5 top 5 falan diyeyim.
O zaman Sefiri mi? <laughs>
E tamam yani.
Phoenix çıkamazsa abi, şampiyon olamazsa Revenge Phoenix geliyor mu ikinci lige?
Kero gelir belki. Kero.
Abi biz gittik gittik. Ben pasaportu çıkartıyorum.
Okey. Tamam sana bir daha yok bu arada.
<laughs>
Sonra gelirsin abi TCL'de oynayabilir miyim? Diyeceğim hayır.
An enemy has been slain.
Division 1'de olacağız. Sport arıyor olacağım.
Ben kapıya geleceğim.
Sen uygun bir adaysın. Sen de biliyorsun bunu. Ama sırf sen olduğun için hayır diyeceğim.
Bakalım. Okey.
Nasıl ama? İşte hayat böyle oğlum.
Kürdör olduğum için mi yoksa?
Şey, gittim dediğin için.
Kader abi yollarımızı ayırdı. Ben tercih etmedim yani gitmeyi.
Sen de İspanya 2'de miydin?
Yok. Polonya.
Kaç para alıyorsun?
Yazayım. Veya ben sana onu offset'im.
Yani söyle ben söyle bir şey değil ki ya.
Yok yok.
Niye? Ne oluyor oğlum söyleyince? İş adamı mısın?
Yok. Para yok ya zaten.
Yok mu? Bedava.
Aynen. No şey unpaid.
Ya para zaten ikincilikte çok şey değil ya. Olay orada biraz kendini göstermek.
Aynen öyle.
Bu iş, e spor. Yani birincilikte de çok para yok ki yani, anladın mı? Çok şey yapman lazım ki. Aha oy. Oğlum yeter lan. Oğlum Soraka ne yapıyor? Ambulans lan. Oğlum muz. Bas oğlum muz. Fiddle mı geliyor? Fiddle Cox. Base atalım. Oğlum adam feci can basıyor ya.
Chat'ten biri sormuş abi B sporcu ortalama ne kadar kazanıyor diye.
Onu konuşuyoruz her yayın neredeyse ya.
Cevapları sende.
Az kazanıyor.
2K mı 3K mı ne diyordun sen ortalamaya? Euro.
Az ya. Ne oluyor orada? Flipping diyor. TCL'de arkadaşlar yıllık 150K ortalama.
Köle oldu abi. Askerden az oldu.
En iyi Türk oyuncuysanız 1 milyon TL civarı. Ama çok az kişi o dediğim şey. Yani normalde ortalama işte 200, 150K, 200K ay yıllık. Yani o bile, onu bile kazanamayan bir sürü oyuncu var yani. TCL için. FF verdiler. GG. Güzel.
Bakalım bize ne olacak?
Elvin Flex diyen var.